Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayım. Bugün 23 Temmuz Salı. Güne 11.182 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 11.119, en yüksek 11.245 seviyesinden işlem görürken günü 16.55 puan yükselişle 11.172 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 11.113 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0.54 üzerinden gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 11.239, 11.305 ve 11.365 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0.59 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 11.125, 14 günlük hareketli ortalama 10.964, 50 günlük hareketli ortalama ise 10.593 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinden hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %0.43 üzerinden gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %2.64 düşüşle 3 milyar TL düşerek 110.80 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 116.78 milyar TL olarak gerçekleştirirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %4 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 50 hissenin fiyatı artarken 48 hissenin fiyatı düşmüştür. 2 hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler ve bol kazançlar dilerim.